Herkese merhabalar. Tonguç'um, bu ünlü hangi ülkeden biliyor musun?
Hocam bu adam Gangnam Style şarkısıyla ünlü oldu. Dünyada en fazla izlenen şarkı hocam bu.
Kesinlikle çok doğru. Peki hangi ülkeden?
Hocam Güney Kore diye biliyorum ben, yanlış bilmiyorsam.
Harikasın, çok doğru. Bugün de biz seninle
Oo, Korece öğreniyoruz.
aynen öyle Korece öğreniyoruz.
Bir bu kalmış hocam, teşekkürler, sağ olun.
Süperiz değil mi?
Hocam Korece nasıl öğreniliyor?
Korece çok kolay öğrenilen bir dil. Diğer Asya dillerinden bir farkı var. Aynen Korece'nin de bizde olduğu gibi bir alfabesi var.
O zaman Kore dili en kolay öğrenilen Asya dili diyebilir miyiz hocam?
Çok doğru. En kolay ve en hızlı öğreneceğin Asya dili Korece olacak.
Korece kopya yazsam hoca anlar mı hocam?
Hocan anlamaz Tonguç'cum ama yapmasan daha iyi olur sanki.
Anladım hocam, teşekkürler, sağ olun.
Tamamdır. Kore alfabesi bin dört yüz kırk dört yılında Kral Sejong tarafından üretiliyor.
Bu adam kim hocam?
Bu adam Kore'nin eski hanedanlıklarından birinde kral ve o zaman halk Çince'yi yazı dili olarak kullanıyor ama yine Korece kullanıyorlar, Korece konuşuyorlar. O yüzden insanlar yazarken sıkıntı yaşıyor.
Aa, anladım. Anladım.
Ve Kral Sejong halkın bu sorununu gidermek için daha kolay onlardan gelen bir alfabe oluşturuyor. Buna da Hangul deniyor.
Hangul.
Evet, Hangul diye yazılıyor ama Hangul diye okuyabilirsin.
Hangul, hımbıl, hımbıl diye okunuyor. Anladım hocam. Hocam Sejong Çince'yi mi kaldırmış yani?
Sejong Çin alfabesiyle yazmayı kaldırmış.
Aa tamam hocam.
Tamam.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Çok da kolay, kolaylaştırmış işimizi. Şimdi bu Hangul da aynen Türkçe'de olduğu gibi sesli ve sessiz harflerden oluşuyor.
Aynı bizimki gibi.
Evet, aynen bizimki gibi de soldan sağa doğru yazılıyor.
Arapça gibi değil yani.
Hayır değil.
Oo çok, o zaman çok rahat öğrenirim ben bunları.
Evet, çok rahat öğreneceksin. Ama küçük bir fark var.
Aa olmadı işte ya. Bunu olmasın ya.
Olacak olacak. Buradaki tek fark şu Tonguç'cum. Bütün harfleri yan yana yazmıyoruz. Bazen iki, üç, dört, beş harfle heceler oluşturuyoruz. Ve bunlar birbirinin altına gelebiliyor.
Oo. Alt alta ha. Çince öyle diyorlardı.
Evet.
Doğru söylüyorsun hocam.
Onun gibi alt alta gelebiliyor. Sonra bu hecelerde de sözcükleri oluşturuyoruz.
Tamam tamam.
Şimdi istersen alfabeye bakalım.
Oluşturalım. O, bakalım hocam.
Bunlar Korece'deki en çok kullanılan sessiz harflerden bazıları.
Sejong mu hocam? Kral Sejong.
Kral Sejong.
Sejong pardon hocam.
Evet, Kral Sejong'a minnettarız. İşimizi çok kolaylaştırmış.
Minnettar. Niye minnettar olacağım? Atatürk'e minnettarız biz ne oğlum?
Atatürk.
Bana ne Sejong'dan ya? <laughs> Ama sağ olsunlar, iyi öğreniyoruz.
Doğru söylüyorsun Tonguç'cum. İyi, kolay öğreniyoruz.
Teşekkürler. Galatasaraylı galiba kendisi.
Renklerden öyle gösteriyor ama bilemeyeceğim.
Evet hocam.
Ee, sessiz harflerde en basiti G.
G.
Gördüğün gibi benziyor, sadece kuyruğu eksik.
G'ye benziyor aslında. Sadece yuvarlağı yok aslında yukarıda. Anladım hocam.
Aynen öyle. Bu da N harfi.
Ha, kanca gibi hocam. Kancanın N'si.
Evet, kancaya N takılmış.
Aa anladım hocam, tamam.
Bu C harfi.
Of çok anlamsız bu, anlamsız geldi bana.
Ay, hiç anlamsız değil. Bak G'ye ne kadar benziyor.
Ha, G'nin yandan yemiş ya o zaman.
Yanına bir çizgi çekmiş.
Yandan bir çizgi yemiş.
Eh, öyle diyelim.
Anladım hocam.
Bu da B harfi.
Aa, B'ye çok benziyor.
Burası benziyor değil mi? Aynen bizim B gibi.
Evet, aynı B.
Bir çizgiyle hop yukarı çekmişim B'yi.
Aa, ters, tepe taklak kalkmış A gibi.
Evet, tepe taklak A gibi de düşünebilirsin.
Aa, şimdi anladım hocam, şimdi anladım.
Süper.
Tamam, çok basit, bunu anladım.
Şimdi sesli harflere bakalım.
Bu kadar öğrendik mi hocam Korece şu anda?
Hayır, çok daha fazla harf var. Bugün sana en temel olanları öğretiyorum.
Ha, tamam hocam.
Tamam.
Teşekkürler.
Sesli harflerden A, çubuğu sağa doğru.
O, çubuğu sağa doğru, tamam.
Çubuğu sola doğru olan da O.
O tamam.
Hı hı.
O.
Düz çizgi I.
O zaten çok basit. İyi gibi zaten o da.
Evet. Aşağı doğru olan T'ye benzeyen de U.
Tüh, bu ne ya?
Su gibi de aklında tutabilirsin.
Aa, aa, anladım hocam.
Süpersin. A, O, I, U.
A, O. Teşekkürler hocam, sağ olun.
Şimdi aynen öyle öğrendim, bitti.
Koreceyi öğrettiniz bana şu anda.
Şimdi iki sesle heceler oluşturmayı deneyelim.
Tamam.
Tonguç'um bu ses neydi?
G'ydi hocam.
Bu.
A'ydı.
Birleştir.
Ga.
Bu kadar basit.
Oha, bu kadar basit miydi ya?
Evet, bu kadar basit.
Ben bunu çok büyütmüştüm ama.
Hiç büyütecek bir şey yok. Bunu deneyelim.
Bir dakika. G, o da O'ydu hocam. Go.
Go.
Oo, teşekkürler, gidiyorum hocam.
Süper.
Ya.
<laughs> Gel buraya. G ve süpersin.
Evet hocam. Gi. Oha, çok basit.
G, Gu.
Gu.
Bu kadar.
Ga, go, gi, gu. Bu ne kadar saçma sapan sesler hocam ya.
Ay, çok mantıklılar. Yakında örnekleri yapınca anlayacaksın.
Tamam hocam.
Bu harf neydi? Senin yandan yemiş olan.
Evet, C diyeceğim. C. G ile C zaten birbirine çok benziyordu.
Harikasın. Evet, çok benziyor.
Gıcık.
Şimdi C ile seslileri birleştirelim.
C, Co, G, Jo.
Harika. Evet. Evet. Cu.
Pardon, Cu, özür dilerim hocam. Çok önemli. Beynim sulandı. Şu anda yandım. Error verdim. Niye? Aa hocam altına yazmışız.
Evet, altına yazdık. Çünkü U, az önce de dedik ya, bütün harfleri yan yana yazmıyoruz.
Aa.
U alta yazılan bir harf.
Ay, dikkat etmedim deminkinde.
Evet.
U alta yazılıyor.
U alta yazılıyor.
Aa.
Zamanla kelimeleri gördükçe aşina olacaksın.
Zaten bir platform gibi. Sanki taşıyormuş gibi C'yi.
Kesinlikle çok güzel. U'nun üstüne harfler geliyor.
Anladım. Taşıyor herkes. Tamam, teşekkürler hocam.
Hı hı. Şimdi birazcık daha zorlaştıralım işimizi.
Oo, iyice çirkinleşmeye başladı.
Ay, güzelleşmeye başladı.
Tamam.
İki harfli neydi bu?
La.
İlk harf neydi Tonguç'cum?
Aa, pardon hocam. G'ydi. G A G A G G.
Evet. Ga. Harikasın. Bu harfimizde kanca gibi olan neydi? N sesi veriyordu.
Evet.
Şimdi Ga'yı alıyoruz. Altına bu sessiz harfi ekliyoruz. Ga, neyi ekliyorsun?
Gun.
Harika.
Gun. Silah.
Gan.
Silah buldum. Gun.
Süper. Yandan olan neydi?
Ee, yandan hocam O'ydu hocam.
Süpersin. Go.
Go.
N'yi ekliyoruz?
Gon.
Gon.
Gan gon.
Evet.
Oha, çok basitmiş ya.
Çok basit. Bu neydi?
O C'ydi hocam.
Süper.
Ee, Ca.
C, N'yi ekliyoruz.
Can.
Can.
Aa Can benim arkadaşım.
Evet.
Oha. Can'la hocam uzun zamandır buluşmadık. Bunun adını Korece yazıp mesaj göndereceğim. Beni affeder umarım.
Hatta böyle büyük bir kartona yaz, hediye et bence. Çok hoşuna gider.
Aynen bir de Tongül yazsanız hocam ben ona bir jest yapsam ya.
Tamam Tonguç'cum, yazacağım dersten sonra. Bu da C, altına U gelmiş.
C. Cu.
Süper. N geldi.
Cun.
Jun.
Ya ne saçma sapan harfler. Can, Cun.
<laughs> Jun diye Koreli adı çok vardır.
<laughs> Aa o zaman bütün hepsinin adını biliyorum artık.
<laughs> Hepsini biliyor musun?
Can, Cun, Can, Cun, Kangun, Gongun.
Süpersin.
Çok basit hocam ya.
<laughs> Şimdi artık seninle ilk Korece kelimelerimizi okumaya başlayabiliriz.
O, okuyabilir miyim hocam?
Dene.
Muz.
Harikasın Tonguç'cum.
Teşekkürler sağ olun hocam. Teşekkürler.
Evet.
Şimdiden anladım.
Şimdiden çaktım bütün meseleyi. B harfinin yanına A harfi gelmiş.
Ba.
N harfinin yanına A.
Na.
Evet, bir daha.
Na. Banana.
Banana.
Oha yok artık muz yazdık resmen.
Bu kadar basit.
Ama İngilizce yazdık değil mi hocam?
Evet ama Güney Kore'de de muza banana deniyor. İngilizcesini kullanıyorlar.
Aa, Güney Kore'de o zaman banana desem adamlar verecek bana muz yani.
Aynen öyle. Markete gidiyorsun, banana diyorsun.
Peki hocam ilk öğrendiğimiz kelimenin muz olması çok ironik değil mi hocam ya?
Olsun. Muz ders çalışırken iyi bir besin kaynağı.
Evet hocam teşekkürler sağ olun. Hep kullanacağım muz ders çalışırken.
Şimdi ev kelimesini öğreniyoruz. Bu neydi?
C, I ve B.
C, I, B. Ama gördüğün gibi Tonguç'cum biz bazen Latin, biz Latin harflerini her zaman yan yana yazıyoruz değil mi?
Evet.
Şu şekilde C, I, B, cip.
Cip. Cip.
Ama bu sefer bu B'yi alıp alta yapıştırıyoruz.
Oo işte burada çirkinleşmeye başladı.
Ama buna zamanla alışacaksın.
Tamam alışırım ben.
Tamam mı? Gördükçe alışacaksın.
Her şeye alıştım zaten.
Okuyalım tekrar.
Matematiğe alıştım, fiziğe alıştım, her şeye alıştım.
<laughs> Cip.
Cip.
Harika.
Ev, cip ev mi demek hocam?
Cip.
Ne garip bir şey ya. O zaman cip.
Cip.
Teşekkür hocam. Banana cip.
Banana cip. Muz evi.
Muz evi aynen.
<laughs> Şimdi bardak demeyi öğreniyoruz.
Diyelim hocam.
C, A, N birleştiriyoruz.
Can.
Can.
Oha benim arkadaşım bardak mı?
Evet, senin arkadaşın bir bardakmış Tonguç'cum.
Oha adam tam ezikmiş ya.
C, A, N. Can.
O zaman Can'a, benim arkadaşım Can'a boş musun desem cevap verebilir yani.
Verebilir Tonguç'cum. Can, can.
Can Can. Hocam o zaman e, çok şey öğrendik bugün ya.
Evet, son bir tane daha öğreneceğiz Tonguç'cum.
Beynim sulanmaya başladı.
Hiç beynin sulanmasın. Şimdi burada G, A, G ve U var.
Evet hocam. Evet hocam.
Bunları birlikte okursak nasıl oluyor?
E, G, G, A, G,
Önce bu heceyi okuyalım. Ga, Ga, G, U,
Gagu.
Gu, kagu.
Ha?
Kagu.
Niye gagu demiyorsunuz hocam?
En başta geldiği zaman Tonguç'cum e, Korece'de bazen G, K gibi sert okunabiliyor.
Evet.
Kagu.
Kagu.
Burada bir gariplik var. Fark edebildin mi buradaki garipliği?
E, fark edemedim hocam.
E, fark etmen lazımdı Tonguç'cum. Şimdi burada bütün harfleri yan yana dizmişiz.
Ha. Ha gagu.
Ama U'yu ne yapıyorduk?
Aa, alta getireceğim.
Alta getireceğiz.
O zaman gagu.
Harikasın.
Şimdi anladım.
Kagu.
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 Ha, ga demiyoruz o zaman.
Evet, bazen başa geldiğinde daha sert okunabiliyor.
Kagu ne demek hocam?
Kagu mobilya demek Tonguç'cum.
Mobil, koltuk gibi bir şey.
Koltuk, mobilya, ev eşyası.
Kagu.
Kagu.
Tamam hocam.
Evet, bugünlük evet.
Kagu, banana, can, bardak demek.
Ev neydi?
Cip, cip.
Tip. Harikasın.
Tamam hocam. Her şeyi öğrendim sayenizde, çok teşekkürler. Hocam bana bir tonguç yazabilir misiniz ya?
Sana bir tonguç yazabilirim tabii ki.
Tamam, nereye? Buraya, buraya yazabilir misiniz hocam lütfen?
Yazalım Tonguç'um. Ama önce ödüllü sorumuzu da soralım.
Oo, bunu ne yapacağım ben?
Burada yazan kelimenin okunuşu nedir?
Oha, hemen okuyayım mı? Ama okumayayım şimdi.
Okuma.
Arkadaşlar cevap ver.
Arkadaşlar da cevap versen. Şimdi tonguç mu yazalım?
Tonguç yazar mısın hocam lütfen ya?
T, O, N, G, U.
Evet. Oo. Oo. Yok artık. Oo.
Ama tonguç diye hemen yazamayız Korece. Tonguç'ı yazabiliriz.
Tonguç'u.
Tonguç'ı.
Saçma sapan. <laughs> Tonguç'u.
Evet. Bu da tonguç'ı.
Hocam küfreder gibi ya.
Tonguç'ı. 안녕.
O ne oluyor hocam?
Hoşça kal.
Anyan, anyan.
안녕.
Teşekkürler hocam. Teşekkürler hocam. Tonguç Akademi nokta com'a giriyorum. Değil mi?
Evet Tonguç'um, tonguç akademi nokta com'a giriyorsun ve diğer videolarımızı da oradan takip ediyorsun.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.